Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematik'e hoş geldiniz. dokuz basamaklı sayıların yazılışı ve okunuşu. Kullanacağımız materyaller, onluk kartların arkasındaki basamak kartları, çift taraflı sayma pulları. Ben dokuz basamaklı bir sayı oluşturdum. Bu sayının yüz milyonlar basamağında üç, on milyonlar basamağında iki, milyonlar basamağında dört, yüz binler basamağında sıfır, on binler basamağında dört, binler basamağında bir, yüzler basamağında iki, onlar basamağında bir, birler basamağında altı tane pul bulunuyor. Şimdi bu sayıyı okuyalım. üç yüz yirmi dört milyon kırk bir bin iki yüz on altı. Şimdi ise kağıdımıza oluşturduğumuz sayıyı yazalım. üç yüz yirmi dört milyon kırk bir bin iki yüz on altı. Evet, dokuz basamaklı sayımızı buraya yazdık. Siz de istediğiniz bir dokuz basamaklı sayıyı bu materyalleri kullanarak oluşturabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.